Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte papara Visa kartı nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Papara Visa kartı tabii ki özel olarak direkt alamazsınız. Çünkü Papara kart otomatik olarak size gönderilir. Ya Mastercard ya Visa kart olarak. Bunu internet üzerinden bu şekilde alamazsınız. Lakin e, reel mağazalardan, yani fiziksel mağazalardan dilediğiniz gibi Mastercard, Visa olup olmamasını kontrol edebilir. Dilediğiniz gibi Visa kartınızı bu şekilde alabilirsiniz. Tabi bazı internet sitelerinde Visa kart olarak da satılmaktadır. Bunları da kontrol edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.